Uzun süre İran padişahlarıyla savaşmış olan Turan padişahı Efrasiyab'ın adı Avesta'da Frankrasiyak, Frangrasyan, Pehlevice Ferasyav, Feresyak, Feresyap, Farsça'da Efrasiyab şeklinde geçmektedir. Şehname'ye göre ünlü Turan padişahı Efrasiyab'ın babası Peşenk, Münüçehr'in ölümü üzerine oğlunun komutasındaki bir orduyu İran'a gönderir. Nevzer savaşıp karşı koymaya çalışırsa da Efrasiyab tarafından öldürülür. Keykavus tahta geçince de Rüstem'i Efrasiyab'la savaşmak üzere gönderir. Böylece Rüstem kumandasında İran-Turan savaşları başlar. Efrasiyab Rüstem'e yenilir ancak Keykavus'un Hameveran hükümdarının zindanında bulunduğu sırada tekrar saldırarak İran'ı yakıp yıkarak harap eder. Avesta'da da onunla ilgili verilen bilgiler Şehname'dekilere benzerdir. Rivayete göre Efrasiyab da Dahhak ve İskender gibi Ehrimen aracılığıyla ölümsüz olarak yaratılmış ancak Ahura Mazda ölümsüzlüğü her üçünden de geri almıştır. Efrasiyab, Feridun'un üç oğlundan biri olan Tur'un soyundan gelir. Babasının adı Peşenk'tir. Uzun bir süre İran padişahlarıyla savaşmış bir Turan padişahıdır. Feridun hükümdarlığı altındaki bölgeleri paylaştırınca Turan bölgesini de Efrasiyab'ın dedesi Tur'a vermiş. Peşeng'in İranlılardan babasının intikamını almak istemesi üzerine Efrasiyab bu görevi üstlenerek İran-Turan savaşlarını başlatmıştır. Efrasiyab, İran hükümdarı Nevzer'i öldürünce bu savaş daha da kızışmıştır. Efrasiyab, Feridun'un soyundan geliyor olduğu rivayetini Ahmet Kartal, Osman Karatay'dan nakletmiş olduğu o dönemde ve öncesinde Sakaların Farsları muhatap almalarına, hele kız alıp vermelerine imkan yoktur sözlerinden yola çıkarak reddetmekte, o dönemde aralarında böyle bir akrabalık ilişkisinin söz konusu olamayacağını söylemektedir. O halde Efrasiyab bir Pers değil, Pers-Turan savaşlarında İranlıların kendi kahramanlarını övmek için kullandıkları bir anti kahramandır. Düşmanları olmasına rağmen onun yiğit ve cesur olduğunu inkar etmemişlerdir. Nitekim Efrasiyab'ı yalnızca Cihan Pehlivanı Rüstem yenebilmekte, Persler böylesine büyük bir savaşçıya düşmanları dahi olsa sahip çıkmak istemektedirler. Efrasiyab, bütün mitolojilerde müşterekliği olan gördüğü bir rüya ya da duyduğu bir kehanet üzerine yeni doğacak bir çocuğun tacını ve tahtını yok edecek olduğunu öğrenen, kehanetin gerçekleşmesine mani olmak maksadıyla çocuğun peşine düşen ancak kendisinden kaçırılan çocuğun dışarıda büyütülüyor olmasından kim olduğunu anlayamayıp öldürülemeyen, böylece kehanetin gerçekleşmesi sonucunda öldürülen kahramanın tipik örneğidir. Şehname'de Efrasiyab'a bu kehanet rüya aracılığıyla bildirilir.
Rüyada yerin yılanlarla, göğün kartallarla dolu olduğu bir çölde tacının büyük bir ordu tarafından yok edildiğini, kendisinin de esir edilerek İran hükümdarı Keykavus'a götürüldüğünü gören Efrâsiyâb, uyandığında çok etkilenmiş olduğu rüyasını adet üzere kahinlere yorumlatır. Kahinler bu rüyanın tevilini onun kendi soyundan gelecek birisi tarafından öldürüleceği şeklinde yaparlar. Şehname'nin bir başka yerinde ise rüya işlevini bilge bir kişi almakta, bu kişi Efrasiyab'a karşı soyundan gelecek birisi tarafından öldürüleceğini kehanet etmektedir. Efrâsiyâb, kızı Firengis'i ve birçok mal ve mülk vermiş olduğu Pers şehzadesi Siyavuş'u komutalarının entrikaları sonucu öldürür. Firengis oğlu Keyhüsrev'e bir zarar gelmesin diye onu her şeyden habersiz büyütür. Ancak dedesi Kavus torunundan haberdar olunca onu yanına aldırıp olanları anlatır. İmtihan neticesinde İran Şahı olup da güçlenen Keyhüsrev babasının intikamı için dedesi Efrasiyab'a saldırır ve onu mağlup edip öldürür.